Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün evde ekmeğim yoktu. Hemen şöyle oruç açılmadan dedim ki 1-2 saat kala mayaladım hamurumu gördüğünüz gibi. Sadece sevgili izleyicilerim su, tuz ve kuru mayamız var. Çok az da elimize yapışmaması için şöyle yarım çay bardağından da az sıvı yağ, ayçiçek yağı kullandım arkadaşlar ve hamurumuzu mayaladım gördüğünüz gibi. Süt falan hiçbir şey yok içerisinde. Bugün yumuşacık şöyle yuvarlak küçük küçük sandviç şeklinde hemen tepsiye ekmek yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi elimi hafiften yine yağa batıracağım. Un falan kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumu bir karıştırmıştım arkadaşlar. Şöyle bakın. Şu şekilde alacağım ve şöyle büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Fırın kağıdımın üzerine un döktüm arkadaşlar. Ekmeğimin altında unun üzerine koyuyorum yani. Şöyle bakın arkadaşlar. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki de yani. 2 saatte evin sıcaklığıyla arkadaşlar böyle bakın çok güzel bir hamurumuz oldu. Bu şekilde bunları hemen tepsiye atacağım. Dediğim gibi bazen ekmek almaya gidemiyoruz. Evde ekmek olmuyor, aniden lazım oluyor. Onun için de böyle bakar mısınız hamurumuzun güzelliğine? Bu şekilde hemen kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle elimize yapışmaya başladığı zaman hafiften yağa sürelim. Şöyle alalım arkadaşlar göz kararı. Ekmeğimizi büyük istersek büyük alabiliriz. Şu şekilde. Küçük istersek de küçük ekmek yapabiliriz yani. Şu şekilde tepsiye koyuyorum yani. Hiçbir şey yok hamurumuzda sevgili izleyicilerim. Evet arkadaşlar, 1 kilo unumuzdan bu kadar ekmeğimiz çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine şöyle bir ıslak mutfak bezimizi ıslattım. Üzeri kurumasın diye şu şekilde arkadaşlar. Şimdi biraz 15-20 dakika tepsi mayasında bekleteceğim. Ondan sonra da 250 derece fırınımızda pişireceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizi dinlendirdim. Gördüğünüz gibi hamurumuzu 15-20 dakika. Şimdi bir kaşık yoğurt, bir tane yumurta, biraz da şöyle çörek otunu içine attım ve ekmeğimin üzerine süreceğim. Arkadaşlar çörek otunuzu böyle sosunuzun içine atarsanız daha kolay sürülüyor. Bunu da sizlere söylemiş olayım fikir amaçlı. Şöyle bakın. Sonradan atmamıza da ayrıyeten gerek kalmıyor yani. Susam kullanacaksanız susamınızı da bu şekilde yumurtamızın sosumuzun üzerine sürebiliriz. 250 derecede fırınımı açtım arkadaşlar. Sıcak fırına şöyle vereceğim ve inşallah ekmeğimiz hazır olacak. 1 kilo unumuzdan sevgili izleyicilerim bu kadar bir tepsi dolusu ekmeğimiz oldu yani. Şöyle bakın. Öyle güzel kabarmış ki de birbirlerine. Şöyle arkadaşlar. Şimdi fırına gidiyorum. Piştikten sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Ekmeğimizi görmüş olduğunuz gibi pişirdim. Bakar mısınız arkadaşlar? Pamuk gibi oldu mübarek. Ya Rabbim, ne kadar şükretsek az yani. Rabbimin nimetleri arkadaşlar. Öyle bir güzel oldu ki ekmeğimiz yani. Evet, ekmeğiniz yoksa şöyle hemen 2-3 saatte mayalayıp böyle pamuk pamuk da ekmekler yapabilirsiniz. Hemen arasına tavuk, köfte ne koymak isterseniz de arkadaşlar yapıp yiyebilirsiniz tabii ki. Çok güzel olmuş ekmeğimiz maşallah maşallah. Şöyle arkadaşlar kesip, dediğim gibi çok sıcak, elim yanıyor. Bakar mısınız? Göz göz. Arasına isterseniz tereyağı, tulum peyniri, of of, yemede yanında yat yani. Evet sevgili izleyicilerim. Hem de herkesin evinde olan malzemeyle sadece suyla yaptığımız ekmek arkadaşlar.
Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar inşallah.